Tamam. Ben bir de hayallerim. Bindik bir gemiye. Kaptan sen ben yine.
Tamam. Peki.
Porson.
Bakabilirsin.
Tamam. لا تحكي مع عربي ها بالبس لاني انا بحكي تركي.
Vallahi ben. Ben?
عندي ألف وخمسمية وثمانين صايرين متابعيني.
Evet, çok var.
Başlattın mı kanka canlıyı?
Ha canlıdayım.
Evet başlattı başlattı.
Bir, bir bakayım. Ben de bakayım diğer hesaptan kankam. Şöyle M yirmi dört lider yaz. Ananı satayım yazamıyorum.
Hemen ek tamam mı?
U M P'yi ver bana. U M P'yi ver bana. Ver koçum ver ver. Adam yok. What?
Evet atamıyor.
Bir kişi indi sadece sağ hangarlarda.
Tamam şimdi e, bende bir son oldu. Bir son.
Ha oynayın.
Uy bin beş yüz doksan.
Baksana silah şey iki
Kanka bin beş yüz doksan kişi aboneyiz. Şu an iki kullanıcı izliyor.
Ne oldu?
Kanka bin beş yüz doksan aboneyiz ha.
Ha korktum oğlum ya.
Lan ne korktun amına, sevin sevin. Adam.
Ne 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 bileyim bir şey.
Adam var.
Önümde.
Bekle. Oo helal, iki, iki numara bakım yapıyorsun.
burada burada.
Ay.
Helalsin.
Hayır.
Al bizimkini. Dur dur ben.
Hayır beni bir tutun.
Afli forza معاك بعد اذنك.
Ya adamda pompalı olması kötü oldu
Sen neden beni sildin?
Aldım
ya
Ben ev.
aldım.
kanka. Bir tane attı vurdu. Kaskelek de yok.
Tatil for بعد اذنك.
Can versene. Can e, versene.
Kit attım Arda, kit attım.
Mermi versene mermi. Hep aldın sen maşallah.
Neyi? Hangi mermi?
Tamam, e, tamam tabii istemiyorum. Bırak mermiyi. Bir sen alacağım buradan. Be- Bizim önde adamlar var ha.
Adam mı?
Söyleyeyim. Evet.
Hangi? Bir daha elimi koyar mısın?
Bilmiyorum ki nerede onlar.
Buradan az önce sıktılar bir kişi.
Bomba atıyorlar ki.
Bak.
Bomba attılar bomba.
Molotof ya da bir şey atmışlar. Bak burada burada şurada. Bak şu arka. Şu arka duvarlar var ya.
Ben, benim yanımda benim yanımda.
Aa gördüm gördüm. Tepe tepe. Bak şurada şurada canı bir canı bir.
Dedim kanka nerede adamlar?
Canı bir kanka canı bir. Yemin ederim canı bir.
Baksana sen çekil.
Kankam ben si ay al bizim adamı al al bizim adamı bitirmesin.
Hayır.
Aldın mı? Arkadan bir kişi geldi ona.
Aldım aldım. Yardım et.
Baydım bir.
Biri
Sen doğru geliyor.
Tamam bitti aldım.
Helal. Helal.
Helal olsun ya seni. Bir arıyor da.
Alo.
Değil mi? Hangi telefonda? Mermi istiyorum da.
القصة انه هلا أنا بعد عشر دقايق، بعد عشر دقايق ببلش درسي.
Mermi var mı? Siyah, aa, yeşil.
هلا بدل محمد إذا هلا ما جاي أنا بجي لعندك، لأنه هو بخلص.
Mermiler var mı?
إذا هلا ما جاي من الامتحان.
Mermi var mı?
Tamam.
Üç numara.
Tamam.
Leder. Üç numara. Üç numara.
Alo, sesim geliyor mu?
Yok kanka.
Gel, mermi var mı? Yeşil mermi. B siyah.
Yok vallahi. Siyah var, al. Aa bende de yok, yemin ederim yok.
Gel gel. Al, attım işte.
dört x mi alırım?
Ne? Yok mu?
Ya of, bekle bir dakika, bekle ya.
Mermi yok mu?
Yok vallahi yok bende.
Ben de otuz sekiz, e, otuz tane mermi var. Siyah ve yirmi altı tane yeşil. Kaç kişi gelmiş? Kaç kişi gelmiş?
Efendim.
Çağdaş abi.
He canım.
Hayır ya.
Abimi kontrol arayarak beni onunla birleştirsene.
Bilmiyorum. Vallahi aldım.
altı x atsana.
Görsem M dört yüz on altı.
Buradan mı?
Efendim?
Kanka altıyı
Buradan mı normal mi?
E,
atsana.
Normal normal.
ne?
Tamam hadi normal vereyim.
altı x atsana.
Hızlı ol, abimi ara. Beni ara önce, sonra abimi ara.
Vallahi M dört yüz altı var bende.
Ya ne yapacağız? Skyler'e mi takacaksın altı x'i?
Vallahi lazım. E, X dört vardı ve üç numara verdim ona.
Saat dur. Abimi ara abi, birleştir bize.
dört zaten sevmiyorum kanka ben. iki atayım. altıyı var, iki atayım.
Lütfen hattan ayrılmayınız. Please stay on the line.
Hayır istemiyorum ya ki.
Lazeri ver o zaman. Lazeri de coftu.
Ulaşılmıyor diyor oğlum.
Ne?
Lazeri var.
Ne diyor?
Lazeri coftu var.
Ulaşılmıyor diyor.
Nasıl yani?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor diyor.
Gitti.
Sıkma!
Hayır.
Allah'ım ya.
Niye?
Yok bir şey abi ya.
Ne oldu ki ya?
Vallahi bir şey.
Peki abi. Senin dediğin gibi olsun abi.
Yemek abi ya. Lan iki
Vallahi üç numara çözemedim.
Abi saat güncellenmiyor ya.
numaralı. Lidere salacağım. M yirmi dört lidere salacağım botları.
Hala güncellememiş. Bak dört bin yüz saat görüyor musun?
Gördün.
Anlaşıldı.
Ve hala devam ediyor şu an mesela. Tıklamalar da devam ediyor. Ondan sonra ama gene de hala
Tamam.
Üç numara se- senden ses var da.
şey yapmıyor.
Tamam hadi bay bay.
Hadi öpüyorum.
üç numaraya salacağım botları kanka.
Tamam.
Tamam tamam. Anladım.
Beyler.
Hı.
Evet.